Merhaba arkadaşlar, ben Serhat. Ee, bugün sizlere bir duyuru videosu çekiyorum. Ee, şimdi bildiğiniz bilmiyorsunuz, evet. Ee, bildiğiniz üzere yarın taşı bilmiyorsunuz. Evet, dur, çok saçma. <laughs> Yarın taşınıyorum ve şimdi yani e, ayrı bir odam olacağı için e, böyle bir program hazırladım şimdilik. E, okul açılırsa belki bu program ertelenebilir. E, fakat ben size yine duyurmak istedim. Yani kanalım seksen iki abone olduk yani işte ise bir programımız olsun, böyle mal mal videolar çekmeyelim dedim. Hemen şöyle bir göstereyim size. E, Pazartesi günü saat on sekiz sıfır sıfır Skywars demişim. Belki gelmeyebilir, belki de gelebilir. Ondan sonra ya şimdi mesela e, bu hafta boyunca bunları hep yapacağım. Açık açık söyleyeyim, yapacağım bunları. Okul açılınca çok zorlanacak ama çünkü on iki olmaz mesela saat, pardon saat ikide olmaz. Çünkü ikide okulda olacağız. on sekizde belki okuldan çıkışta beşte çıkabiliriz biz bu, biz bu yıl. Ee, çıkışta böyle Skywars videosu çekebilirim belki, böyle iki üç dakikalık, fazla tutmaya, tutmamam lazım, tutmazsam eğer. Bunu böyle yapabiliriz. Eğer yani ne diyeyim. Bu hafta böyle mesela The Lab Skywars çekeceğim. Pazartesi günü gerçi yapamıyoruz. Ee, Salı günü ondan sonra saat yine altıda bir de e, birde. altıda Egg Wars videosu gelebilir mi? Gelebilir de, gelmeyebilir de. Ee, sonra saat birde Turbo Kart Regis, çünkü kısa bir oyun. Yani renderı kolay. Anlat, nasıl diyeyim. Böyle yani tutulan bir video gibi geliyor bana. Bunu çekebilirim belki veya bunun saatlerini yer değiştirebiliriz. Bunu on üç yapabiliriz. Ama bunu on sekiz yapıp bunu da on üç yapabiliriz. Veya Egg varsa silebiliriz. Çok değişik bir şeyler olabilir okullar açılınca. Çarşamba günü Skywars almıştım. Skywars zaten klasik oyunlarımız oldu artık. Perşembe günü belli değil. Hangisi kafama uyarsa. Cuma günü her cuma muhtemelen saat sekiz gibi. Çünkü zamanımı fazla ayırmak istemiyorum. Böyle geç olsun yani, sınava falan çalışmış olurum işte ise. Ara verdiğim anda girerim, videomu çekerim, sonra kapatırım. Böyle bir Survivor Games videosu çekeceğiz her cuma. O da belki yani bazen de giremeyebilirim. Kanal da boş kalabilir. Onun için böyle şu anda mesela bir videolar depoladım birkaç tane. Ee, daha da depoluyorum yani. Mesela elimde bir dört tane falan Skywars videosu var okul için. Onlara atabilirim. Yani cumartesi pazar da yani boş yaptım. Çünkü cumartesi pazar okulun veya bir dershaneye gitme ihtimalim var. O yüzden buraları boş bıraktım arkadaşlar. Yani belki bu hafta bir hafta mesela hiç video gelmeyebilir bazen. Belki iki hafta, bazen bir ay bile gelmeyebilir. Çünkü bu sene sekizinci sınıf olduğum için bu, da, bu sene bayağı bir önem vereceğim derslerime. Ya vermek zorundayım da zaten. İşte böyle arkadaşlar, haberiniz olsun. Görüşürüz. Bye bye.